Civan?
Bir arkadaş önermişti burayı. Kafa dinlemek için birebirmiş.
O zaman ben tası tarağı toplayıp buraya yerleşeyim. Kafamın içindeki sesler susmayacak gibi çünkü.
Nasılsın?
Yapayalnız. Issız, kimsesiz. Yani başka nasıl anlatabilirim, tanımlayabilirim bilmiyorum. Sen?
Kaybetmiş, yenilmiş, yıkılmış. Başka nasıl açıklarımı biliyorum da şimdi ağzımı bozmayayım, ayıp olmasın.
Abim de gidiyormuş.
Nereye gidiyormuş?
Umut'u alıp seyahate çıkacakmış. Yani nihayet baba oğlu olmaya karar vermesini seviniyorum. Ama bir yandan da korkuyorum Civan yalnızlıktan. Benim düne kadar her şeyim vardı. Bak şimdi hiçbir şeyim yok. Çok garip, çok, çok, çok kötü.
Damla, ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Ben askere gidiyorum. Bugün yarın teslim olurum herhalde.